Merhaba sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılının ilk ayı Ocak ayında aşk enerjileriniz nasıl olacak? Kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatmak, ilahi sistemden mesaj almak ve size iletmek için şimdi açılıma başlayacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisi nedir? Sizin enerjiniz nedir? Ee, her kartımdan üç adet kart seçmek üzere okumamı yapıyor olacağım. Bakalım sistem size Ocak ayında neler söyleyecek? Karşınızdaki kişi nasıl enerjide? Siz nasıl bir enerjidesiniz arkadaşlar? Arkadaşlar ilk kartımız çatışma. İkinci kartımız onurlu yol. Üçüncü kartımız huzur kartı geldi. Ee, çatışma kartının üstüne bir kart seçtim. Aile kartı geldi. Şu anda aklınızdaki kişi birileriyle, ailesinden birileriyle bir çatışma içinde olabilir arkadaşlar. Bakın. Ee, bu yakın geçmişi simgeler. Aslında bir şeylere onurlu bir şekilde başlama niyetleri var arkadaşlar. Niyet kartıyla. Ee, belki bu aşkı yasak bir ilişki yaşıyorsanız, herkesten gizli saklı bir ilişki yaşıyorsanız, ailesi onaylamıyorsa e, ya da çok uzun süre beklediyseniz bir türlü evlenme, nişanlanma e, gibi bir yola girmiyorsa bu ilişki, <clears throat> işte burada aslında niyetinde bu ilişkiyi onurlu bir yola sokmak e, ve topluma duyurulması. Bakın aşağıda bir sürü kişiler var arkadaşlar. E, bu üst taraftaki kişiyi alkışlıyorlar ve sanki bunu da e, bu ilişkiyi ileriye taşımak, ciddi bir beraberliğe taşımak bu kişi için artık bir zafer edasında olacak arkadaşlar. Yani bunu kafaya koymuş. <clears throat> İkinizin arasında ise sadece huzur istiyorum dediğiniz enerjiler var arkadaşlar. Bu bir niyet kartıdır. Ee, huzur istiyoruz biz, başka bir şey istemiyoruz. Böyle gökyüzünde salıncakta sallanıyormuş gibi yüreğimiz böyle kıpır kıpır etsin. Ee, yüreğimizde kelebekler uçuşsun. Böyle aşkımızı yaşayalım. Kimse bize karışmasın dediğiniz enerjiler olacak arkadaşlar Ocak ayında ve bu huzuru da bulacaksınız. Net olarak son kartımız verdi. Peki Rider tarotumuzla devam edelim. Neler söyleyecek size? Şöyle bir kesmek istiyorum.
Aa, güneş kartı verdi arkadaşlar. Burada kafanıza takılan her ne varsa şifa bulacak. Aa, bakın yani bu kartın üstü yok arkadaşlar. Artık niyetlerin, dileklerin gerçekleşmesi. Bakın burada bir at var. Murat'tır. Muradınız gerçekleşiyor. Yeni başlangıç, bebek, güneş en pozitif karttır. Burada işte bu çatışma her ne varsa bu çatışmalar bitecek arkadaşlar. İkinizin arasında da varsa bitecek. O kişinin başkasıyla olan çatışması varsa bu ilişkiyi iyi bir yola sokmak için o da artık şifalanıyor, bitecek, pozitif haberler gelecek arkadaşlar. Yalnız burada dediğim gibi eğer aranızda bir engel varsa bu kişi, e, bu engelleyen her kimse onun tarafından gidiyor arkadaşlar. Bakın şu anda gitme enerjisinde. Ya gitmiş ya da şu anda gidiyor. Yani toparlanmış. Hani böyle eşyaları kapının önünde gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Ve kime geliyor? Size geliyor arkadaşlar. Bakın bizim meşhur kupa prensimiz, beyaz atlı prensimiz, kupa şövalyemiz. Elinde böyle bir teklifle, bir çiçek olabilir, yüzük olabilir, size sunacağı duygusal bir teklif olabilir arkadaşlar. Beyaz atına binmiş, tertemiz, masum bir şekilde gelen bir kişi var. Ay çok sevindim, çok güzel çıktı sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma. Akrep burçları da zaten böyle çok duygusal bir burçtur. Böyle çok aşka odaklıdır, duygusallığa odaklıdır. Hemen gözleri dolar. Akrep Burcu'ndan çok fazla arkadaşım ve ailemden olan kişiler var. Ay, sizin sevinmenize ben de çok seviniyorum sevgili dostlar. Çok çok güzel çıktı. Onun dışında farklı bir yorum olarak burada siz de bir yerden gidiyor artık aşk tarafını seçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Size iyi gelmeyen bir yerden gidiyor olabilirsiniz. Şöyle bunu da keselim. Ve aa, sevgi meleğiyle şifalanıyor romantizm kapısı. Ve düşünen kadın. Bir kart daha alacağım. Takdir. Ve eriller için alacağım. Sözleşme. Evet. Arkadaşlar bir kere sevgi meleği kartı ile ikinizin arasında hem güneş kartı hem sevgi meleği kartı çok büyük bir aşk olacağını ve bu enerjinin çok pozitif anlamda, yani güneş kartı arkadaşlar bunun daha üstü yok. Tarotta en olumlu kart, muradınızın gerçekleşmesi demek. Aslında bu kart olunca başka da kart çekilmez ama ben diğer burçlara çektiğim için size de çektim.
Ve sevgi meleği kartıyla e, artık yani ikiniz de o kadar meleki enerjilerde, o kadar saf bir şekilde birbirinizi seviyorsunuz ki e, hiçbir şey e, söylenmiyor artık. Aranızdaki bütün çatışmalar bitiyor, bütün engeller kalkıyor. Resmen o sevgiyi, o aşkı iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir Ocak ayı olacak inşallah arkadaşlar. Ve romantizm kapısıyla bakın, bu kişi ya da siz bilmiyorum, otuz üç rakamıyla e, artık o kalbinizi böyle o kafeslere saklamışsınız. Dolabın içine de koymuşsunuz, aşkı sandıklara kaldırmışsınız. Siz ya da bu kişi bilmiyorum. Burada da artık bu kapının açıldığını, bakın anahtarı da orada. Ya o size diyecek gel aç artık bu anahtarı. Çünkü ben seninle romantik şeyler yaşamak istiyorum diyecek, adımlar atacak. Ya da siz diyeceksiniz tamam artık ben kalbimi açıyorum, bu kişiye tamamıyla güveniyorum diyeceğiniz enerjiler şu anda güncel enerjide sevgili dostlar. Evet, anahtarı da orada, istediğiniz zaman alıp açabilirsiniz. Ve düşünen kadın geldi. Arkadaşlar sanki bir düşünme enerjisine mi gireceksiniz? Ee, birazcık daha ölçelim, tartalım, nasıl olacak, ee, okuyalım, bilgi sahibi olalım gibi böyle bir kafanızda sanki sürekli çevirdiğiniz, e, çok fazla düşündüğünüz bir aşk hikayeniz olabilir sevgili dostlar. Ama <clears throat> bunu yapmayın, bu enerjiden de çıkın lütfen böyle bir şey de yapıyorsanız. Çünkü takdir kartıyla aslında aşkta başarıya ulaşacağınızı ve kendinizi takdir edeceğiniz enerjiler mevcut arkadaşlar. Belki de çok incelediniz, sık dokudunuz, herkesten böyle bilgi toplamaya çalıştınız. Nasıl olur, ne yapayım, e, nasıl davranayım diye e, böyle rehberlik almış olabilirsiniz. Spiritüel anlamda çalışmalar yapmış olabilirsiniz. E, bu da size takdir getirecek arkadaşlar. Bakın elinde gül olan, artık aşkı, aşkı böyle elinde tutan, evet seni yakaladım, en sonunda seni buldum, gerçek aşkımı buldum e, deyip böyle kendinize takdir edeceğiniz güzel enerjilerde olacaksınız inşallah. Ve erillere çektim arkadaşlar. Beni dinleyen eril arkadaşlarım da çok. Bu e, hikayeyi kendinize göre alabilirsiniz. Sözleşme kartıyla sanki artık size adaletli bir şekilde gelecekler arkadaşlar. Yani bundan önce bir adaletsizlik çalıştıysa bu ilişkide, e, bir dengeler kurulamadıysa, alma verme dengesi olabilir, E, işte dediğim gibi arada bir söz, nişan e, olmayabilir. E, bu şekilde kafalarında şu an sözleşme yapmak istediklerini ve bunu da gerçekleştireceklerini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. İlahi sistemin size Ocak ayındaki mesajı bu şekildeydi. Şubat ayında tekrardan görüşmek üzere. Eril dişil aklımdaki kişi videolarımı da izlemeyi unutmayın. Beğenirseniz, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Yükselen burcunuzu, ay burcunuzu ve partnerinin burcunuzu da dinlerseniz oradan da ekstra bilgiler almış olursunuz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Şubat ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.